Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grow a Garden oynayacağız. İstersen event'in gelmesine bir saat kırk iki dakika var. İsterseniz bah Garden'ıma bir tur atalım. Bakın. Burada kocaman bir kendi blossom'um var. Onu Dinoshroom, Beanstalk'ım falan var. Böyle fire flower falan. Böyle güzel dolu dolu bir bahçem var. Buradan kendi blossom'a çıkmak için yol yaptım. Ama çıkılması zor biraz. Hop. Üzümüm bayağı büyümüş bu kadar. Şey kadar. Kendi blossom'a kadar. Hop. Ah, yetişemedim. Hop. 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 Aha. Sonunda çıktım. Bakın. Böyle. Yukarıdan bakınca böyle. Böyle büyük kendi blossomlarım var. O kadar da büyük değiller ama. Öyle işte, normal. Mutasyon almalarını bekliyorum. Şundan ümitliyim. Böyle. Bu da tranquil olmuş. Verebilirim ama vermeyeceğim. Gerek yok çünkü. Şey yapmayı düşünüyorum ben. İkinci plotuma kendi blossomumu ekmeyi düşünüyorum. Şunu alayım. Bu arada nektariniz varsa bence tutun derim. iki kilo vet doksan iki bin, gayet iyi bir fiyata satılıyor. İkinci yerimde böyle. Çok bir şey yok burada ama ekiyorum. Loquat seed'imiz varmış. Koyalım bunu. Ah, bunu almasaydım keşke. Neyse, fiyatına bakayım bari. seksen dört bin az bence. Nerede şey? Heh, burada. Önce şunları toplayayım. Ay. Çünkü bunlarda tranquil olanlar var. Bunlar işe yarıyor yani. Şey veriyorum. Monka veriyoruz. Event için lazım oluyor. Bayağı da varmış burada.
Kakaolardan var mıymış bakalım. Var mı bir tane? Varmış bir tane. Kivilerden var mı? Kivilerden yok gibi. Bambulardan var. Şunları ekeyim bari. Hadi. Şu apple'ı ekeyim de. İşe yarar. Ekeceğim. Ha. İki sugar apple. Arkaya koyacağım. Birini buraya. Birini buraya. Böyle uçurma sistemi var. Oturuyorsunuz, zıplıyorsunuz, uçuyorsunuz. Çok eğlenceli bir şey. Yani uzun yapmayı düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, ben videomda çok edit yapamayacağım. Çünkü edit yapmayı bilmiyorum daha. Ama kesebilirim videoyu arada bir. Ya da hatta şunları satayım. altmış beş milyon verdi. Gayet iyi. Bakalım şu Aa, pineapple'larımız büyümemiş. Ananaslarımız daha büyümemiş. Azıcık daha tranquil yok mu? Şuraya vereceğim. Yokmuş. Neyse satalım. Ana bahçeme bakayım. Belki burada vardır. Hop hemen iki tane buldum. Yanlış olana bastım. Yay. Üç tane zen kutusunu ne yapayım ben? Neyse koyalım. Bir şey olmaz yani.
Şu lokuatları toplamak istiyorum. Bu arada size bir bilgi vereyim. Lokuatın Türkçesi yeni dünya demek. Ya yeni dünya ya da kayısı demek. O kakao, o kakao elli milyon mu ya? Bu kaç para? elli milyon diye gördüm ben. Ya bir milyonmuş. Zaten ne elli milyonu? iki bin tane watering can'im var. Şunları da verdikten sonra isterseniz bir envanter turu yapalım. Envanterimi göstereyim size. O sırada Zen Seed Pack açılımı yapalım. Ha. Biraz daha bana tranquil lazım. Ama ondan önce hadi seed pack açalım. En kötüsü çıktı. Hadi güzel bir şey. Serenity verdi. Tüh, kötü. Bakalım başka tranquilli meyvemiz var mıymış? Burada bir tane var. Burada da bir tane var. Burada da. O bu güzelmiş. Mutasyonlu. Ben böyle bazı meyveleri hiç toplamıyorum. Mutasyon birikiyor. Aslında o kadar çok event geçti ama bunların niye bu kadar az mutasyonu var anlamadım. Bayağıdır toplamıyorum bunları bir.
Bunu alsam mı? Neyse hadi alalım. Bu kadar yeter ya. Bir şey olmaz. Bu kadar yeter. Geçilmiyor bambulardan. Kitsune'ye bakın. Ben Kitsune istiyorum. Bundan. Çok iyi bir pet. Zaten bir ara dolandırılmıştım. İki tane petime karşı. Hadi, hadi gelin biraz da seed pack açalım. İlkinden ne geliyor? Serenity geldi. İkincisinden yine Serenity geldi. Neyse olsun. Büyük Feijo hocam varmış. Feijo. Feijo. Bakın şu an envanterime bir tur atalım. Seed'lerde böyle. Yavaş yavaş kaydırıyorum. Bir dakika. Videoyu çok uzun yapmayacağım. on beş dakika falan. Meyvelerim böyle. Çok bir şey yok. Eşyalarım böyle. Ciğer eşyaları. Petlerim de böyle. Ha bu şey. Bakın. Başka neyim var? Böyle aşağı iniyorum yavaş yavaş. Bakabilirsiniz. Ah, Frost geldi.
Ve arkadaşlar, ilk yorum yazana bu peti vereceğim. Bakın. İsterseniz koyalım. Ne işe yaradığını görün. Koy bakalım. Gösteriyorum ne işe yarıyor. üç dakikada bir bir tane meyvenize çarpıyor. Ve onun yüzde otuzu otuz üç nokta otuz üç dakika büyütüyor. Yani saniye atlama yapıyor. Büyütüyor. yüzde on beş şansla bir kere daha yapabiliyor bunu aynı meyveye. Ve üç dakikada üç kere çarpıyor. Bakalım o. Ben arkadaşlar event zamanı geri açacağım. Yani e, büyük bir event olursa açarım. Hadi bay bay. Görüşürüz.